Bizlerden iyi haberler bekleyen ülkem. Koronavirüsle mücadelende beklediğin haberleri almaya başladın. on bir Mart'tan itibaren karşı karşıya olduğun tehdit giderek zayıflıyor. Dışarı çıkıp baharı yeterince yaşamıyoruz. Ama içimizde bir diriliş var. Koronavirüs mücadelesini hep birlikte veriyoruz. Başarı seksen üç milyon olarak hepimizin ve hepimiz çok iyi biliyoruz, mücadelemiz henüz bitmedi. Dünkü veriler itibariyle dünyada toplam üç milyon yüz elli iki bini aşkın koronavirüs hastası bulunmaktadır. Hastalık sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı dünyada iki yüz on sekiz bini geçmiştir. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre ülkeler bazında iki güncel veriyi paylaşmak fikir verici olacaktır. Can kaybının elli dokuz bini aştığı Amerika'da dün yirmi beş binden fazla yeni vaka açıklanmıştır. Sadece New York'ta dün beş yüz yirmi bir kişi hayatını kaybetmiştir. Bizden çok önce salgının başladığı İngiltere'de son bir gün içinde açıklanan yeni vaka sayısı üç bin dokuz yüz doksan altı. Hayatını kaybeden insan sayısı beş yüz seksen altıdır. Son bir gün içinde İtalya'da açıklanan yeni vaka sayısı yirmi yedi bin iki yüz doksan sekiz. Hayatını kaybeden insan sayısı sekiz yüz yetmiş birdir. Şunu sormalıyız ve sorunun cevabı üstünde durmalıyız. Dünyada halen kontrol edilemez bir güç olmaya devam eden koronavirüsü Türkiye nasıl geriletti ve gözle görülecek düzeyde kontrol altına aldı? on bir Mart'taki ilk vakadan itibaren her yeni hastanın temas çevresinde virüsün izini sürdük. Filyasyon dediğimiz bu iz sürme yöntemiyle hastalığı taşıyan kişinin son iki gün içinde temaslı olduğu herkese ulaşmaya çalışıp gerekli olanların testlerini yaptık. Tespit ettiğimiz yeni hastaları hastalığın onlardan başkalarına geçmesine fırsat tanımadan izole ettik. Biz filyasyonu çok bir büyük bir ağ kurarak gerçekleştirdik. Güncel veriyle söylersem sahada görev yapan filyasyon ekibi sayımız beş bin sekiz yüz kırk dokuzdur. Bu ekipler bugüne kadar hastaların temas zincirlerinde yer alan dört yüz altmış sekiz bin üç yüz doksan kişiyi tespit etmiştir. Her vakaya ortalama dört buçuk temaslı kişi düşmektedir. Bunların yaklaşık yüzde doksan dokuzuna, yani neredeyse tamamına ulaşılmış, takipleri yapılmıştır. Bugüne kadar filyasyon ekiplerimizce takipleri yapılan kişi sayısı ise dört yüz altmış dört bin dört yüz otuz dörttür.
Diyebilirim ki hastalığın yayılmasını uyulan tedbirlerle ve bu yolla önledik. Salgının tümüyle önlenmesinde de izlenecek yol yine budur. Başarıdaki bu faktör, filyasyon faktörü önemini son vakaya kadar koruyacaktır. Yatak doluluk oranlarımızı yüzde altmışlardan yüzde otuzlara indirdik. Sağlık altyapısının bu şekilde hazır hale getirilmesi bize kontrolün elimizde olması gücünü verdi. Bildiğiniz üzere koronavirüs tedavisinde doğrudan virüse etkili bir ilaç henüz geliştirilmiş değil. Ancak adı geçen ilaçlar virüsün etkisini azaltıcı, tahribatını önleyici, hastanın virüsle mücadele sürecini kolaylaştırıcı özellik taşımaktadır. Türkiye olarak bu ilaçların başında özellikle hidroksiklorokin adlı sıtma ilacını önceden tedbiren temin etmiş ve stoklamıştık. Bu hazırlık on bir Mart'tan önce gerçekleşmiştir. Biz erken ilaç hidroksiklorokin tedavisine Amerikan Gıda ve İlaç Kurumu daha ilacın hastalığa karşı kullanımına onay vermeden önce başlamıştık. Ve Çin'den getirdiğimiz antiviral ilaç ise Çin'de olduğu gibi ciddi vakalarda kullanımında sonuç almadığımızı gördük. Süreçte bu ilacın kullanımını farklılaştırmış olduk. Yani yoğun bakımda ciddi vakalara değil, yoğun bakım öncesi pnömoni gelişen hastalara kullanmaya başlayarak sonuç aldığımızı gördük. Muhtemelen tüm vakalarda tedaviye erken aşamada başlamanın bir sonucu olarak hastalarımızda zatürreye gidiş oranı azalmış durumdadır. Bu yaklaşımla Türkiye'de vakaların pnömoniye dönüşme oranında yüzde yetmişten yüzde on beşe büyük bir düşüş gerçekleşmiştir. Bu durum yoğun bakım ihtiyacımızda da azalmaya yol açmıştır. Artık hastalarımızı ventilatöre erken değil, ileri aşamada bağlıyoruz. Tedavide gösterdiğimiz bir diğer gelişme ise yoğun bakım hastalarımızı erken aşamada artık entübe etmiyoruz. Bunun hastalığın seyrini önemli olan oranda değiştirdiğini görüyoruz. Pnömoni yani akciğer iltihabı kritik bir durumdur. Kovid on dokuz hastalarında pnömoni oranı ne kadar düşürülebilirse ölüm oranı da o derece düşmektedir. Hekimlerimizin pnömoni oranını düşüren yaklaşımı dünyada bir ilktir. Bu yeni yaklaşımın da salgınla mücadele eden ülkelerde uygulanacağını umuyoruz.
Hastanın yoğun bakıma geçişi söz konusu olmadan sürekli yüksek akımlı oksijen uygulamasını da gerçekleştiriyoruz. Böylece eski yöntemle oluşan e, akciğer hasarlarını önlemiş oluyoruz. Yüksek akımlı oksijen uygulaması ölüm oranlarımızdaki düşüşün sebeplerinden biri olmuştur. Yoğun bakımdaki hastalarda vefat oranlarımız ise yüzde elli sekizden yüzde ona, entübe hastalardaki vefat oranımız ise yüzde yetmiş dörtten yüzde on dörde geriledi. Türkiye'de şu ana kadar hasta kayıp oranı yüzde iki nokta elli sekizdir. Salgındaki vefat oranı ile ülkemiz Avrupa ülkeleri içinde en düşük vefat oranına sahip, sahiptir. Dünyada sekseninci sırada yer almaktadır. Bu Türk tıbbının başarısıdır. Eğer tedbirlere uyulmasaydı, sokağa çıkma kısıtı ihlal edilseydi, gençlerimiz ve büyüklerimiz evde kalmayı görev bilmeseydi, kısıt olmayan günlerde dışarı çıkma isteğimize direnmeseydik, bugünkü başarıyı, iyimserliği yakalayamazdık. Koronavirüs salgınına karşı şu ana dek kazandığımız başarıyı üç faktör sağlamıştır. Bu faktörlerden ilki sizsiniz. Tedbirlere uyum gösteren seksen üç milyondur. Hayatınızı salgın hastalığın zorunlu kıldığı yeni şartlara göre tanzim ettiniz. Size minnettarım. Bu faktörlerden ikisi, ikincisi hastalarla temas etmiş kişilerin taranması, yani filyasyon yönteminin başarıyla uygulanmasıdır. Filyasyonla her vakanın temasları bulunup gözetim altına alınmış, hastalığın kişiden kişiye yayılması önlenmiştir. Faktörlerden üçüncüsü tedaviye olabildiğince erken başlamamız, ilaç, ilaç kullanımında yoğun bakımda önemli farklılıkları ortaya koymamızdır. Başta hekimlerimiz olmak üzere tüm sağlık personelimizin canları pahasına gösterdikleri çabadır. on bir Mart'tan bugüne geldiğimiz nokta kesin başarı noktası değildir. Önümüzdeki günler eski günlerin aynısı olmayacaktır. Başarı tedbirleri artık terk edeceğimiz bir başarı değildir. Tedbirlere sarılmamızı gerektiren bir başarıdır. Unutmamalıyız. Günlük koronavirüs tablosunda yeni vaka sayısı henüz sıfır değildir. Aramızda halen virüsü taşıyan, yeni tanı konan insanlar var. Olmaya da devam edecektir. Hastalık bitmedi.
O halde mücadele devam etmelidir. Elbette hayat da normale yaklaşarak devam edecek. Tedbirleri devam ettirerek e, nasıl bir normalleşme yapılacağıyla ilgili hazırlıklar tamamlanınca da kamuoyuna bu açıklamalar zaten e, ilgililerce yapılmış olur. altmış beş yaşla ilgili gündem konusu oldu bilim kurulunda. altmış beş yaş üstü büyüklerimizi, çınarlarımızı hiç olmazsa birkaç saat, e, hiç olmazsa gezmelerini, dolaşmalarını, e, trafik, e, araç kullanmadan e, yakın mesafe anlamında yapılabilir mi? Böyle bir e, serbestlik söz konusu olabilir mi diye gündem oldu. Bununla ilgili daha net bir öneriye dönmedi. E, bu da bir e, yaklaşıma e, gelirse o durumda zaten görüş olarak e, Cumhurbaşkanımıza da sunulmuş olur. Karar noktasına o durumda gel, gelir diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili gündem olmadı. Yani korona herhangi bir hastalık e, belirtisi ve bulgusu olan bir kişinin koronavirüsle karşılaştığında onunla da e, enfekte olabilirliği söz konusu. Ama önemli olan koronavirüsün yaptığı normal bildiğimiz etki dışında bir etkiye sebep olup olmadığı ile ilgili benim bir bilgim yok. Bununla ilgili yeni bir değişiklik yok. Yani biz bulaş e, oranının yüksek olduğunu biliyoruz. E, o nedenle de teması son derece önemli görüyoruz ve temasın e, korunmasını ve bu dönemde e, bulaşın daha çok solunum yoluyla ağırlıklı olduğu için de maske kullanımını bu dönemde son derece önemsiyoruz.
İkinci dalga riski var mıdır? Yani pik yaşandı diyebilir miyiz özetle?
Pik döneminde olduğumuzu söyleyebilirim ve e, bir düşüş e, trendine de girdiğini görüyoruz.
Evet.
Ama bunun kalıcı olması önemli. O nedenle de bu dönemde e, özellikle temasın e, ve e, mesafenin son derece önemli olduğunu, izolasyonun önemli olduğunu, e, bu anlamda gerekli tedbirlere uyum gösterilmezse yeni bir pik dalgasına e, yol açabilir. Ama şu an bizim gördüğümüz bir bu tedbirlerle pik dalgasının e, herhangi bir e, olabilirliğinin olmadığını söyleyebilirim. Benim hiçbir akrabalık bağım yok. Hiç tanımıyorum. Aracı olan, olanlardan da hiçbir akrabam veya tanışık olduğum biri olmadı.
Sosyal medyadan biliyorsunuz bu bilgilendirme yapıldı. Devamında bana bu bilgi ulaştı. Sayın Büyükelçimizle de İsveç görüşerek bu hastanın Türkiye'ye getirilmesi gerekiyor mu diye de konuştum. Kendileri bu hastada hastanın özellikle Türkiye'de tedavi edilmesinin gerekli ve uygun olduğunu ifade ettiler ve devamında Türkiye'ye getirilmiş oldu. Şu anki te- tedavi durumu ise <clears throat> bizim Ankara Şehir Hastanemizde tedavisi devam ediyor. Bildiğiniz gibi iki gün yoğun bakımda kaldı. Bu hastanın getirilmesinde en büyük sebeplerden bir tanesi de ciddi bir solunum sıkıntı ol, sıkıntısı olmamasına rağmen altta bir kardiyak yani kalp rahatsızlığının olduğunun söylenmiş olmasıydı. Ve şu dönemde babanın e, biliyorsunuz baba ve üç çocuğu getirilmiş oldu. <clears throat> e, büyük kızında ve on yaşında olanda da pozitif görüldü. Bu İsveç tarafında bilinen bir durum değildi. Sadece babanın pozitif olduğu biliniyordu. Bizde diğer iki çocuğunda da pozitif çıktı. Küçük olan yedi yaşındaki çocukta da yapılan testte, e, testte negatif çıkmış oldu. Dolayısıyla iki gün sonrası da servise alınarak takibi yapıldı. Solunum sıkıntısı olmayan ve takibi yapılan hastalarımız. Biz sadece İsveç'ten getirmedik. Bu süreçte daha dün Rusya'dan getirdik bir tıp öğrencisi dördüncü sınıf. Üç defa pnömotoraks gelişen değişik aralıklarla tedavisi yapılmayan bir hasta idi. Bize talebi yapıldığında endikasyon gereği getirmiş oldu. Yine bir hafta on gün önce Fransa'da, ne kadar haber oldu bilmiyorum. Fransa'dan solunum cihazını otuz üç yaşında solunum cihazından çıkarılmak istenen bir hastayı getirdi. Ve o hasta dün itibariyle solunum cihazından çıkarıldı. Konya'da bir hastanemizde şu an tedavi altında. Ve bu hasta Fransa'da solunum cihazından çıkarılmak istenen bir hastaydı. Bu hasta da bir siyasi partimizin başkanı tarafından aracı olunarak getirilen bir hastaydı. Bu anlamda biz şunun altını çiziyorum. Dünyada devlet tarafından ücreti karşılanarak vatandaştan hiçbir para alınmayan Hava ambulansı hizmeti veren tek ülkeyiz. Pazar günü. Pazar gününden günü bu hastayla ilgili bilgi veriliyor. Bu hastayla ilgili hastaya ulaşıp gereğini yapın talimatı verdiğimiz bir hasta. Gelen cevap. Kişi İsviçre ve Başkonsolosumuz, Başkonsolosumuz Asiye Hanım ile görüştüm. Yasemin Hanım, kardeşi ve iki çocuğu Covid pozitif olarak değerlendirilmiş. Tanı Nisan yedide konmuş. Nisan yedide. Kişi telefonda panik halde. Durumunun çok kötü olduğunu, orada kimse ilgilenmediğini, konsolosluğun hiçbir şey bu anlamda yapmak noktasında gayret içinde olmadığını söyledi. Başkonsolosluğunda yapılan görüşmede kendileriyle düzenli görüştüklerini, birkaç gün önce de Türk hekimine muayene yaptırdıklarını, hekimin durumlarını kötü olarak nitelendirmediğini, bir hafta içinde de yine Türk hekimle kontrol planlandı ve şu an için tıbben uçak ambulans ile Türkiye'ye götürülmesinde gerek olmadıklarını söylediler. Tomografinin de çekildiğini bugün, tomografisinde çok hafif bir infiltrasyonun olduğunu ve bu hastanın sevk endikasyonunun olmadığını, ben hekimin raporunu okuyorum. Yapılan tıbbi tetkik ve görüntüleme sonuçlarına göre Yasemin Özkeser Yaman, Kadir Özkeser, Furkan Kapaklıkaya, Enes Kapaklıkaya adlı kişilerin genel sağlık durumları hastaneye sevk edilmeyi gerektirmemekte olup İsviçre'deki yapılan tüm bütün tedaviler yeterlidir. Türkiye'ye sevk endikasyonu yoktur. Doktor ve hastane. Biz bu dönemde salgınla mücadeleyi siyaset üstü yapmaya gayret gösterdik. Çünkü bu mücadelede herkesin seksen üç milyonun bu mücadelenin içinde yer alması gerekiyordu. Hiç kimsenin mücadelenin dışı, dışında kalmaya hakkı yoktu. Dolayısıyla üzerimize düşen bakanlık olarak yapılması gereken ne ise bu anlamda gereğini yapma noktasında bir gayret içinde olduk. Lütfen bu konuları siyasete alet etmeyelim, istismar etmeyelim. Şöyle bir durum. Bununla ilgili bilim kurulunda da gündeme geldi. Yapılmak istenen şu: biz toplumda özellikle TÜİK'le birlikte yaygınlığı, taşıyıcılığı, varlığını bilmek istiyoruz. Bununla ilgili örneklem yöntemiyle bir çalışma başlatıldı. Önümüzde zannediyorum üç beş gün veya bir hafta içerisinde bu konuda netleşmiş olur. Dolayısıyla o durumda toplumdaki yaygınlık ve bulaşıcılık ve taşıyıcılık durumuna göre de alınması gereken yeni bir tedbir olup olmadığı da zaten bilim kurulunun gündemine gelmiş olur. Bizler de size aktarmış oluruz. Evet. Şimdi İstanbul ile ilgili şu an özel bir tedbirimiz yok, uygulanan tedbir dışında. Ve İstanbul'da özellikle vakamızın yüzde altmışa yakını İstanbul. İstanbul gibi bir yerde, yani İstanbul ne Wuhan kenti gibi, ne bir Avrupa kenti gibi, ne bir Amerika eyaleti gibi olan bir yer değil. yirmi milyona yakın nüfusu olan ama yerleşimi buralardan çok farklı olan bir ilimiz. Yani bir Bağcılar'ı, bir Bahçeli Evler'i, bir Güngören'i, bir Fatih'i düşünürseniz. Ayrıca yani yoğun bir yerleşim olduğunu, torundan dedeye kadar bir arada yaşamanın fazla olduğu bir kentten bahsediyoruz. Avrupa'da böyle olmadığını biliyoruz. Buna rağmen beşinci haftada Türkiye'deki vakanın yüzde altmışının görüldüğü İstanbul'un kontrol altına alınmış olması çok büyük başarı. Eğer Avrupa bir İstanbul kenti gibi bir yeri kontrol etme noktasında şu an yaptığını yapmış olsaydı herhalde başka bir sonuçla karşı karşıya kalırdı. Bunu ayrı ayrı da açıklayabiliriz. Zaten biz bunu il hıfzıssıhha kurullarımız bunu biliyor. İlde bu zaten paylaşılmış oluyor. Dolayısıyla bu anlamda artık bilgiyi saklamanın anlamı olmadığını daha önce söylemiştim. Çünkü bütün Türkiye'de görüldüğünü biliyoruz. Ama şöyle bir durum olabilir. Önümüzdeki dönem bazı illerimizde, daha az görülen illerimizde tedbirleri biraz daha gevşetebiliriz. Bu tamamen önümüzdeki dönem e, vaka seyrine göre konuşulabilecek, gündeme alınabilecek ve bilim kurulunun bu anlamda önerisini de alarak yol alabileceğimiz bir yaklaşım. İş yerleriyle ilgili bu normalleşme dönemiyle ilgili O S B'ler dahil olmak üzere e, bir takım toplu e, çalışılan yerlerde test yapılmasını biz planlıyoruz. Hatta Gebze'de bu anlamda kurduk. Bunu da yaygınlaştırmak istiyoruz. Yani birçok sektöre benzer şekilde e, test yapılabilirliğini sağlayarak normalleşmeye doğru geçelim istiyoruz. Sağlık çalışanları ile ilgili.
Ben daha önce de söylemiştim. Doğrusu sayıları çok vermekten yana olmadığımı e, ifade etmiştim. E, şu dönemde maalesef enfekte olan, sahada yoğun özveri ve gayret ve fedakarlıkla çalışan sağlık çalışanlarımızın sayısı fazla oldu. Toplam birilerinin söylediği kadar değil, daha fazlası maalesef. Sağlık çalışanı enfekte sayımız yedi bin dört yüz yirmi sekiz. Yani bir milyon yüz bin sağlık çalışanımız içinde yedi bin dört yüz yirmi sekiz kişi. Ortalama vakalarımız içindeki oranı yüzde altı buçuğa yakın. Avrupa'daki ortalama yüzde on on birlerde. Gönül bu dönemde hiçbir çalışanımızın enfekte olmayıp hiçbir çalışanımızın hayatını kaybetmemesini dilerdi. Şimdi maske konusuyla ilgili yirmi ile altmış beş yaş arası herkes için çalışanlara da gönderildiğini, özellikle belli sayıda çalışanı olan işletmelere gönderildiğini bilelim. Ama büyük işletmelerle ilgili de valilik üzerinden ayrıca göndermiş oluyoruz. Dolayısıyla bu anlamda göndermiyoruz şeklinde bir yaklaşım olmadığını söylemek istiyorum. Şimdi maalesef bu konuda siyasetin konusu oldu. Adana ile ilgili ben daha önce de söylemiştim. Daha önce verdiğim ifade Adana'daki doluluk oranı idi. Ben Türkiye'deki yatak doluluk oranı on bin kişide yirmi sekiz. Peki Adana'da kaç? Türkiye ortalamasının üzerinde olan yüzde otuz iki. Yani Adana'da toplam on bin kişiye düşen yatak sayısı Türkiye'de yirmi sekiz iken Adana'da otuz iki. Ortalamanın üzerinde. Yoğun bakım yatağı ne durumda? Türkiye'de özellikle yüz bin kişiye düşen yoğun bakım yatak sayısı kırk dokuz. Adana'da altmış üç. Neresi yeterli değil?
Maske Türkiye'de bedava dağıtılması hedefleniyor. Ve biz vatandaşın maskeye ücret vermesini istemedik. Ve dünyada da bu yaklaşımı sergileyen de kimse yok. Ve maske üzerinden ne gibi mücadelelerin olduğunu da biliyorsunuz. Maske ile ilgili herkese yirmi ile altmış beş yaş arası kod gönderiliyor. Bu kodla maske alınabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda kendilerine kod gitmemiş olan vatandaşlarımız eczaneye giderek sormaları gerekmiyor. Kendilerine kod geldiğinde eczaneye gitmelerini önemsiyoruz. Ölümle ilgili son günlerde siyasetin maalesef konusu yapılmaya başlayan bir durum oldu. Ve burada her rakamın bir can olduğunu unutmayalım. Ve burada bu rakamların gizlenebilirliği mücadelede en önemli payı olan vatandaşlarımızdan asla yapılamaz. Çünkü siz gizlediğiniz rakamlarla mücadelede tedbirleri vatandaştan alamazsınız. Ve ölüm raporlarını hazırlayan ise, o rapora imzayı atan ise gurur kaynağımız olan hekimlerimiz. Hekimlerimize güvenmiyor muyuz? Sağlık Bakanlığı mı imza atıyor? Ben bugün itibariyle, yani daha önce de söylemiştim, bir daha söylüyorum. bir Ocak yirmi dokuz Nisan, güncel söylüyorum. Ölüm sayısı yüz altmış bin sekiz yüz seksen sekiz. iki bin yirmi için, yani bir Ocak yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi yüz altmış üç bin yüz doksan bir. Aradaki fark iki bin üç yüz üç. Beklenen ölümden bahsetmiyorum. Nüfus artışı nedeniyle ortalama son beş yılda iki nokta seksen dokuz gibi bir artıştan daha bahsetmiyorum. Onu bir tarafa koyarak söylüyorum. Sadece artıştan bahsediyorum. Hiç artış olmadığını varsayarak söylüyorum. Aradaki fark iki bin üç yüz üç. Peki koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden canlarımızın sayısı kaç? iki bin dokuz yüz doksan iki.
Nerede bu hayali ölümler? Lütfen bu konuyu istismar etmeyelim. Ölümlerin kimlerin yüreğini nasıl yaktığını biraz düşünelim. Ve biz Dünya Sağlık Örgütü'nün kodlamasıyla, bütün dünyanın verdiği şekliyle pozitif olan vakaları bildiriyoruz. Ama şüpheli gördüğümüz P C R'ı negatif olan hastalarımız da asla tedaviden mahrum etmiyoruz. Onlara da tedaviyi aynı şekilde uyguluyoruz. Hatta filyasyonu uyguluyoruz sahada. Fakat Dünya Sağlık Örgütü on altı Nisan'a kadar bütün dünyaya P C R'ı pozitif olan vakaların bildirilmesi şeklinde bir kod tanımlaması yapmıştı. on altı Nisan'dan sonra ise P C R yapılmayan şüphelendiğiniz vakalara bir kod tanımlaması ilave edildi. Özellikle P C R'ı yapmayan ülkeler için. Veya ülkemiz içinde P C R'ı yapılmamış olan bir vaka varsa ve şüpheli ise biz onu da zaten pozitif görür bildirmiş oluruz. Dolayısıyla P C R'ı yapılmış olan ve de negatif olan bir vakayı başka sebepler olabilir diye araştırılmalı. Pozitif olan vakaları P C R yapıldıysa bildirilmeli şeklinde genel bir kural. Ve bununla ilgili Dünya Sağlık Örgütü'ne üç gün önce biz yine bir yazı yazdık. Yanlış mı yapıyoruz? Ve Dünya Sağlık Örgütü'nden yine yirmi dört Nisan'da dört gün, beş gün attı. yirmi dört Nisan'da bize gelen yazı bununla ilgili bir sorun olmadığı şeklinde. Lütfen ölümler üzerinden siyaset yapmayalım. Ve bugüne kadar yapmadık. Çünkü bu mücadelenin herkesi kapsayacak şekilde yapılması gerektiğine inandık. Çünkü bu bir salgındı, bu bir sağlık sorunuydu. Bir daha söyleyeyim. Yılları, yılı aylara bölerek, günlere bölerek sayıların verilmesi hiçbir şekilde doğru değil. Biz yirmi dokuz Nisan'a kadar, yani ilk dört ay bütün ortalamanın yüzde otuz iki iken ilk dört aydaki ölüm vakalarının sayısı yüzde otuz dörtlerde. Yani bazı aylar otuz bin, bazı dönemler elli bin olabilir. Her ay eşit gitmiyor. Bunu da bilelim. Teşekkürler.